Ay.
Ay çok acıktım. Bir şeye gideyim, markete gideyim. Kimse yokken hemencecik. Zaten kimse yok, birisi de soymuş.
Öf. Of, acaba bugün bir hırsızlık var mı? Hemen bir bakayım her yere. Ne ki acaba hırsızlar var mı? En iyisi polis merkezinden kameralara bakayım.
Ay şimdi gideyim bari şuraya. Şurada falan bir yerleri gezeyim. Kimse de yokken zaten. Ay bu çikolata da hemencecik bitti.
Arabamı da kilitleyeyim. Hı?
Şimdi Rockstar'a girelim de kendime üst alt bulayım.
Ben de kameralara bakayım bari. Kimler varmış falan. Acaba Rockstar birinin yanına gelecek mi?
Ay inşallah polis falan görmez ya. Zaten kimse de yok.
Oh, bakalım birileri geliyor mu?
Sen nereye gitsen?
Ha? Kameranın orada birisi var. Rockstar'ın önünde.
Ay çok acıkmıştım ya. Ay çok iyi geldi. Nam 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 nam. Ay çok iyi. Nam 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 nam.
Aa, o kız ne yapmış?
Ay bari şuraya gideyim.
Kız hırsıza benziyor. Bakalım her şeyi paralı mı çalmış, parasız mı?
Burası neresi? Aa,
Markette kimse yok ve ben o kızı markette görmüştüm ama.
burası da bedava yer. Ay burası da benim kaldığım yer.
Hastanede hiçbir yerde görmedim.
Çok güzel değil mi? Kıskanın.
Ah, nerede bunun?
Bunun yerine pizza yiyeceğim. Nam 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 nam. Ay.
Hırsız bulamıyorum ya.
Nam nam nam.
Nerede?
Nam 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 nam.
Bir hırsız bulmalıyım.
Etrafa dökeyim. Şimdi şuraya gideyim bir de.
Of. Ne yapsam ki?
Evet.
Hiçbir kamerada kimse yok. Burada oralarda bir kızlar var ama kimse yok.
Dondurmacı.
Onlar hırsızlık yapmıyorlar.
Şimdi de dondurmacıya gideyim. Canım çok dondurma çekti ya.
Of, yeniden bir dondurmacıya bakayım en iyisi.
Ay canım çok dondurma çekti.
Ha?
Kimse de yokken
Dondurmacının önünde birisi var.
hemen şuraya gideyim.
Kim o? Hemen çıkmalıyım. Hemen hemen.
Nam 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 nam.
Çık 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 çık. Geliyorum oraya.
Çikolatadan da alayım.
Ha, ne oluyor orada?
Cipsimden de yiyeyim. Bir de şundan da alayım.
Her şeyi parasız alıyor. Bu kızın hırsız olmadığını nasıl anlarım? Koş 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 koş.
Bunu bitirdim.
Ellerini kaldır hırsız orada.
Aa, ne oluyor ya?
Ellerini kaldır.
Tamam da ben bir şey yapmadım.
Ne demek bir şey almadım. Kameralardan gördüm. Bak orada kamera var.
Nerede?
Bak şu yukarıda gördüm seni. Bak şurada küçük bir nokta var.
Yok.
Yukarıda.
Aa, orada.
Seni görmediğimi mi sandın?
İyi de ben bir şey yapmadım ki, ben suçsuzum.
Gördüm, her şeyi parasız aldın. Gördüm seni kameralardan.
Yo, ne alaka? Ben sadece...
Çabuk bin arabaya.
Ama beni suçsuz yere...
Çabuk. Ellerini de kelepçeyle bağlayayım. Hadi bin arabaya. Arabaya bin.
Peki.
Hadi bin arabaya.
Ay mis gibi tadı ya, çok güzel.
Ya bir de utanmadan hala yiyor ya.
Ay ne yapayım ya, canım çekti. Dur son parçasını yiyeyim.
Ya alırım bak. Zaten onun o çikolataları bir daha göremeyeceksin zaten.
Ay
O çikolataları ben sonra elinden alacağım.
Hayır almayacağım, bitirdim bile.
Gel buraya.
Ay geldim ama mızıkçısınız ya. Şuradan arkasından kaçsam bari bir şey görmez herhalde.
Buraya gel. Gördüm seni.
Ay yakalandım ya.
Gel buraya. Seni görmediğimi mi sanıyorsun? Çabuk gel.
Tamam ya.
Gel bak elimde kelepçe de var. Ellerini bağlarım yoksa.
Sinir komiser.
Gel hadi.
Sinir komiser.
Sana bakıyorum.
Sinir komiser.
Git. Git git.
Sinir komiser. Sinir komiser. Ay çok ucuz atlattım, kıyafetleri giyinmedim.
Aa!
Ay ay uyuyorum ya, uyuyorum.
Aa! Kıyafetini giymeyi unuttun. Çabuk kıyafetini giy.
Ay ben uyuyorum ya.
Giy hadi. Giy. Ben sana giydireyim o zaman.
Nom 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 nom.
Ben sana giydireyim o zaman hemen.
Of ya, giyinmek zorunda mıyım?
Evet zorundasın. Eh? Giydirdim.
Aa?
Sakın çıkarma.
Tamam. Hadi yallah.
Ve burada kal.
Küçük komiser.
Öf be.
Bari ben de şuradan kaçayım. Kimse görmeden.
Neyse. Ben de bari başka bir hırsızlar bulayım.
Şuradan kaçayım, beni görmeden.
Acaba başka hırsız olarak ne var?
Koş koş. Koş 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 koş.
Oh. Tamam. Şöyle bir bakayım.
Aa, burası neresi? Ay burası bir şey değil. Şurası benim kaldığım yer. Şurada uyuyuvereyim. Ay mışıl mışıl da uyuyayım. Ay. Şimdi kıyafet değiştirmeye gidebilirim.
En iyisi ben bir şeye bakayım en iyisi. Kameralara biraz. Belki bir hırsızlar dolaşıyordur.
Şu arkadan giyineyim de beni gör.
Şöyle bakayım hemen.
Havalandırayım.
Acaba kimler var?
Ay, beni göremez, şükürler olsun. Şimdi şu polis yerinden geçeceğim. Gizli saklı geçmem lazım. Şuradan hemen kuaföre koş.
Ne? Ben o kızı gördüm sanki.
Kılık değiştireceğim. Kılık değiştir, kılık değiştir, kılık değiştir. İlk önce saçımı değiştireyim.
Kızı aramalıyım.
Saçımı toplatayım.
O kız kaçmış olabilir. Çünkü o hapishanede bir havalandırma var. Oradan kaçmış olabilir.
Saçımı şöyle yapayım.
Ne? Hapishanelerde yok. Havalandırma. Oradan kaçmıştır. Hemen bakmalıyım.
Ay, şimdi beni tanıyamaz ki zaten. <laughs> Neyse.
Ha?
Polis arabasıyla git. Ay, çok sıkıldım ya.
Bir dakika.
Ne yapsam ki? Ay, yine acıktım ben ya.
Kameralardan çok iyi bakmam gerek.
Şimdi hemen şeye gideyim, markete.
Ay.
Ay, deprem oluyor. Ay, deprem oluyor.
Of, nerede bu hırsız?
Ah, tek gideceğim yer oyun alanı kaldı. Bari bir oraya gideyim. Koşayım, koşayım. <laughs> Eğlence merkezinde hiç kimse yok.
Masajda.
En iyisi yine gidip kameralardan bakayım.
Şöyle full. Ay beni asla bulamaz şu polis. Çok saf. Gitti. Şimdi biraz rahatlayayım bari.
Polis kameralarından yine gidip bakmalıyım. Hemen gidip bakayım kameralardan.
Biraz rahatlayayım.
Ay ben niye buraya geldim ya? Şuradan bakalım, bakayım şuradan hemen.
Evet. Üstümü giyindiğime göre biraz rahatlamak var.
Acaba neredeler?
Bari biraz cipsimi ben de yiyeyim ya. Çok acıktım. Ay. Şimdi hemen kalkayım. Üstümü de değiştireyim. Starbucks'a da gideyim.
Of ya, neden kimseyi bulamıyorum? Yoksa bugün hiçbir hırsız yok mu? Neyse ben yine de arabamla gezineyim.
Ay. Hemen Starbucks'a gideyim.
Bu sefer sağıma soluma çok iyi bakmalıyım çünkü hemen yanlardan direkt geçebilirim.
Bari bir yerden araba çalayım.
Hop orada dur.
Bekle. Bir yerden araba çalayım dedim. Şu an araba arıyorum.
Ha, burada bir kız var. Olduğun yerde kal.
Tamam.
Çabuk bin. Bin.
Why do I push you down? I'm reaching out.
Hey hırsız, buraya gel. Gördüm seni, çabuk bin arabaya. Hırsız, bin buraya.
Tamam.
Bin.
Tamam.
Hadi çabuk. Bak seni yine hapishaneye atarım, bu sefer başında nöbet beklerim. Ya dikkat etsene kardeşim. Hadi bin arabaya.
Ay polise yakalandık.
Tutuklamayayım seni.
Of tamam.
Bin.
Bindim.
Hı, şöyle bindireyim seni. Bir de ellerini kaldırıyor utanmadan ya.
Ay canım. Tamam bindim ya.
<clears throat>
Biraz çikolatamdan atıştırayım.
Ya bir de utanmadan hala yiyor ya.
Nem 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 nem.
Hemen gideyim ben şöyle. Hemen gideyim.
Ay çikolatalı.
Gideyim. Nerede bu hırsız ya?
Biraz cipsimi yiyeyim.
Sağıma soluma bakayım. <laughs> Ya utanmadan cipsini yiyor çocuk ya.
Arabadayım. Ay çok güzelmiş tadı.
<laughs> Evet, şimdi seni artık bir yere koymanın zamanı geldi ve burada senin başında nöbet bekleyeceğim ve asla kaçamayacaksın.
Of çok.
Hatta dur dur.
Hayır, burası çok iğrenç. Ay, ay.
Çabuk çabuk kabul et. Gel buraya. Görürsün sen şimdi kaçmayı.
Ya bana ne ya?
Seni şimdi mezarlığa atacağım. <laughs>
Bu haksızlık.
Hem de korkunç.
Ay.
Alex miydi burası mıydı? Kendimi atmak istemiyorum mezarlığa.
Ben girerim, merak etmeyin.
Gir.
Bari biraz oturayım.
Öl bari. <laughs> Oturuyor musun orada?
Şu an ne?
Ben de bari şu an içeri girdim ve sana bari silah sıkayım.
Kaç kaç kaç.
Çıkman yasak. Çıkman yasak. Buraya gel. Gel buraya.
Şuraya saklan, şuraya saklan. Bir araba bulmam lazım.
Kaçma, gördüm seni. Hey. Gel buraya, gel buraya. Yakalayacağım seni. Gel buraya hırsız.
Aa, araba.
Aa, of, nerede bu hırsız?
Araba ışınlandı. Şunların hepsini fırlayayım.
En iyisi yine gitmeliyim. Git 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 git. Hop hemen çık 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 çık. Kamera kayıtlarına bakmalıyım.
Hemen McDonald's'a gitmeliyim.
Ha? Kız buraya fotoğrafını koymuş.
Hayır, olamaz.
<laughs>
Arabam çarptı. Benim arabam değil de her neyse. Şuraya gideyim en iyisi.
Ay neredeler? Burada bir hırsızı bulmalıyım.
Koş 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 koş.
Hırsız nerede?
Koş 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 koş.
Dondurmacının önünde de kimse yok.
Ay düştüm.
Önünde sadece benim arabamın ışıkları görünüyor. Başka hiçbir şey görünmüyor. Bir tek hırsız olmayan insanlar var.
Koş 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 koş. Şuradan gideyim bari.
Ya nerede bu hırsız?
Banka soymaya gideyim en iyisi.
Ben de durmadan kameralara bakayım en iyisi. Şöyle bak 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 bak.
Bekle.
Bakalım bakayım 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 bakamıyorum.
Annem arıyor. Alo.
Bak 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 bak.
Oh, burada bir hiç hırsız yok.
Alo.
Hemen onu bulmalıyım.
Tamam.
Bul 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 bul, hemen bakayım bakayım bakayım.
Züleyha, ben gidiyorum.
Oh, şuradan da koş koş koş. Hırsız yok. Akşam değil ama ben bugün hep kovaladım bu hırsızı. En iyisi gidip uyumalıyım. Bugün çok yoruldum. Hep bu hırsızı aradım. Hemen gideyim ben. Tamam. Bitti.